Dostlar selam. Ee, kısaca bir açıklama yapacağım. Ondan sonra e, sizi videoya bırakacağım. En sevdiğim beş oyun listesinin e, aslında beşte dördü Japon oyunları. Eğer Japon oyunlarına karşı ne bileyim bir nefret besliyorsanız, sevmiyorsanız ya da ne bileyim hani görmeye dahi tenezzül etmiyorsanız diye söyleyeyim. Çünkü e, Türkiye'de bir hate var buna karşı. Ee, özellikle ne bileyim hani sizin favori batılı oyununuzu sevmedim ve Japon herhangi siktire boktan, size göre siktire boktan bir Japon oyununu birinci sıraya koydum diye sinirlenebilirsiniz. O yüzden e, en başta uyarı veriyorum. Bura, bu benim listem. E, en sevdiğim oyunları koydum. Çoğu Japon oyunu. E, ondan dolayı söylemek istedim. Videoyu e, Japon oyunları dolu olduğu için izlemek isteyen olabilir. Kısa bir açıklama. İyi günler. Wolfenstein iki The New Colossus. Buraya Wolfenstein serisini koymak isterim ama e, ana serinin en iyi oyunu kesinlikle bu. Eğer bıyığı garip olan tiplere özellikle ayrılıyorsanız çok keyifli bir oyun. Çoğu insan Doom'u sever ama benim gibi F P S oyunlarına sıcak bakmıyorsanız, güzel bir hikayeyle taçlandırılmış tertemiz bir F P S oyunu arıyorsanız oynamanız gerek. Onun dışında grafikleri, karakterleri, atmosferi, her şeyle ortalama üstü olan bir oyun. Ve daha da iyi bir tarafı ise oyunun atmosferi sürekli değiştiği için aslında çoğu zaman aynı şeyi yapsak bile bu atmosfer değişimi bizim için gayet eğlenceli bir hava katıyor. Bir oynayın derim. Kesinlikle hoşunuza gidecek.
Bende bir resmin var, yüzüme bakmıyor.
Dördüncü sıramızda ise Devil May Cry beş var. Hack and Slash türüne hastayım. Özellikle aşırı çeşitli bir hack and slash'e ve Devil May Cry beş bunu aşırı iyi yapıyor. üç farklı karakter, üç farklı combat çeşidi ve bu güzel combat güzel de bir atmosferle birleşince ortaya Devil May Cry beş çıkıyor. Ki kendisi en iyi hack and slash'ler sıramda yerini ikinci olarak koruyor. Aşırı iyi bir combatı var. Çeşitli özelliklerle de birleşince tadından yenmiyor. Hack and Slash türünü seviyorsanız zaten oynamışsınızdır. Ama eğer yeni başlayacaksanız çok mantıklı bir başlangıç Devil May Cry. Üçüncü sıramızda ise Catherine Full Body var. Catherine Full Body, Catherine Classic ile aynı oyun. Fakat yeni bir karakter, yeni sonlar, yeni seçimler ekleyen güzel bir geliştirme olduğu için bunu buraya koyuyorum. Catherine aşırı keyifli bir hikayeye sahip puzzle oyunu diyebiliriz. Ama aslında bu puzzle kısımları bir nevi keyifli bir mini game olduğu için puzzle sevmeyen arkadaşlar varsa benim gibi asla sıkmaz, emin olabilirsiniz. Eğer sarışın ve dominant kadınlardan hoşlanıyorsanız, ki ben ikisinden de hoşlanıyorum, oynamanızı tavsiye ederim. Ve barda lavaboya gitmeyi unutmayın, efsane nude gönderiyorlar.
İkinci sıramızda ise gelmiş geçmiş en seksi, hayallerimi süsleyen kadınımın oyunu var. Bayonetta'nın. Bayonetta benim en sevdiğim hack and slash oyunu. Kendisinin kombatı tek kelimeyle mükemmel ve eğer epilepsi olup olmadığınızı öğrenmek istiyorsanız ise birebir. Bayonetta basit bir hikayeye sahip, güçlü bir lore'a sahip, kombatın ana planda durduğu hack and slash'in mihenk taşı gibi bir oyun. Vuruş hissiyatı, grafikler, Bayonetta'nın diğer yaratıkları öldürürkenki seksi pozları ve kendisinin hayallerimi süslemesi ise birebir. Hack and slash türüne yeni başlıyorsanız önermem. Çünkü aşırı hardcore giriyorsunuz, o yüzden biraz durun. Bayonetta yerine Devil May Cry beş oynamanız sizin için daha iyidir ama. Eğer hack and slash türünde iyi bir tecrübeye sahipseniz gelmiş geçmiş en iyi hack and slash oyununa hazır olun derim. Ve geldik benim en sevdiğim oyuna, Yakuza Kiwami bir. Yakuza Kiwami bir, seneler önce çıkan Yakuza'nın ilk oyununun remake'i. Peki Yakuza birin en sevdiğim oyun olmasının sebebi nedir? Çünkü kendisi benim beklentilerimi karşılıyor. Fark ettiyseniz aşırı iyi aksiyona sahip oyunlara feci yazıyorum. Ve bunun da iyi bir hikayeyle ve dünyadaki en iyi hikaye sunumuyla birleştiği zaman ne oluyor? Benim en sevdiğim oyun oluyor tabii ki. Yakuza Kiwami bir, gerek dövüş mekaniklerinden, gerek vuruş hissiyatından, sade temiz grafiklerinden, iyi bir hikaye ve müthiş bir hikaye sunumundan, orijinal ve sıkmayan birçok karakterin olmasından, oyunun aşırı uzun bir vakte sahip olmayıp bu saati en iyi şekilde değerlendirmesinden ötürü benim en sevdiğim oyun olarak zirvede duruyor. Bir oyundan fazla bir beklentim yok. Sadece keyifli ve kısa bir vakit geçirmek istiyorum ve bunu iyi karşılıyor Yakuza Kiwami bir. Zirvedeki yerini de kesinlikle hak ediyor.